İnsanoğlu değerli, şerefli bir yaratıktır. İnsanoğlunu değerli ve şerefli kılan Allah'a iman etmesi, Allah'a kulluk yapması, Allah'a itaat etmesidir. İnsanoğlu yalnız Allah'a kulluk yapmak için yaratılmıştır. İnsanın bu dünyadaki görevi Allah'a ibadet etmektir. Ta ki bu dünyadan ayrılana kadar. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. Ölene kadar veya insanın eceli gelene kadar Allah'a ibadet etmekle yükümlüdür. Bu insan devamlı, sürekli bu dünyada kalmak için gönderilmemiştir. Bu insan bu dünyanın misafiridir. Bir gün ister istemez bu dünyadan ayrılmak mecburiyetindedir. Bu dünyadan göç etmek mecburiyetindedir. Ama bu dünyadan ayrılmadan önce insan ahireti için yapılması gereken işleri yerine getirmesi lazımdır. Eğer ölmeden önce ahireti için veya cennete girmesi için yapılması gereken işleri yapmadan önce bu dünyadan ayrılırsa ahirette çok pişman olacaktır. Çok üzülecektir. Ama dünyaya tekrar gelmek için çalışacaktır fakat gelemeyecektir. Fırsat var iken bu dünyadan ayrılmadan önce insan azığını hazırlamalıdır. İnsan ahiret için gereken çalışmalarını sürdürmelidir. Ahiret haktır. Öldükten sonra diriliş vardır. Dirildikten sonra hesap vardır. Hesaptan sonra ya cennet veya cehennem vardır. Eğer insan kıyamet günü cennette peygamberlerle, Allah'ın peygamberleriyle olmak istiyorsa, doğru olan kişilerle beraber olmak istiyorsa, Allah yolunda can veren kimselerle beraber olmak istiyorsa, Allah'ın iyi kullarıyla beraber cennette komşu olmak istiyorsa, dünyadan ayrılmadan önce Allah'a ve Peygamber'e itaat etmelidir. Allah'ın sözlerini uygulamalı, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin emirlerine de itaat etmelidir. İnsanoğlu eğer iyilerdense cennette iyilerle beraber buluşacaktır, görüşecektir, karşılaşacaktır. Eğer kötülerdense cehennemde onlarla beraber buluşup görüşecektir. Bir kimse eğer iyilerdense, yani iman eden, kulluk yapan, salih amel işleyen kimselerden ise, annesi, babası, çocukları, kızları, hanımı, hısım akrabaları da Allah'a, peygambere itaat eden kimselerden ise, bu dünyadan ayrılırken iman üzere ayrılırsalar cennette beraberdirler. Buluşacaklardır, görüşeceklerdir, karşılaşacaklardır, konuşacaklardır. Ama imansız olarak bir kimse bu dünyadan ayrılırsa, ibadetsiz olarak, namazsız olarak bu dünyadan giderse, çocukları da, hanımları da, kızları da, hısım akrabaları da aynı şekilde bu dünyadan ayrılırsalar cehennemde buluşup görüşeceklerdir. Cennatu adnin yedhulunaha ve men salaha min âbâihim ve ezvâcihim ve zurriyâtihim. İnsanoğlu ahirette Allah'ın azabını ve cehennemini gördüğü zaman dünyadaki yaptıkları bütün işleri hatırlayacaktır. Söylediği bütün sözler aklına gelecektir. يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْاِنْسَانُ وَأَنَّى لَهُ الذِّكْرَى. Bütün ne söylemiş ise, ne yapmış ise, büyük olsun küçük olsun, önemli olsun önemsiz olsun, ister gizli bir yerde, ister saklı bir yerde, ister açık bir yerde, ne yapmış ise hepsi kaydedilmektedir, filme alınmaktadır. يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا أَحْصَاهَا.
İnsanoğlu kitabına baktığı zaman bakacak, görecek ki hiçbir şey bırakılmamıştır. Hepsi kaydedilmiştir. Hepsi yazılmıştır. Bunların hiçbirini de inkar edemez. Çünkü şahitler vardır. En büyük şahit Allahu Teala'dır. Allah'ın melekleri şahittir. İnsanın kendisi, insanın organları, azaları, elleri, ayakları, gözleri şahitlik yapacaktır. Üzerinde yaşadığımız dünya bile şahitlik yapacaktır. يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا. Bu yeryüzünün üzerinde insanoğlu ne yapmış ise bu yer haber verecektir. Tuhaddisu ahbaraha. Neler yapıldı? Namaz kılındı, ibadet edildi, cihad edildi. Hayır, içki içildi, zina yapıldı, hırsızlık yapıldı. Ne yapılmış ise yeryüzünün üzerinde, ahirette yeryüzü haber verecektir. Dolayısıyla inkar etmek için hiçbir fırsatı yoktur. Ve kitabı eline verilecektir. Ve Allah Celle Celaluhu o kimseye diyecektir ki: İkra kitabek. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Oku kitabını. Oku bakalım dünyadayken neler yaptın? Neler işledin, neler söyledin? İkra kitabek. Kitabını oku. Okuması için hiçbir kimsenin yardımına da ihtiyacı yoktur. Kendi başına kolay bir şekilde okuyabilecektir. Okuduğu zaman da cennetlik mi veya cehennemlik mi olduğunu öğrenecektir. Ve Allah'ın azabını, cehennemini insanoğlu gördüğü zaman zannedeceksin ki onlar sarhoşturlar. وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ. Onları sarhoş, sarhoş olduklarını zannedeceksin ama onlar sarhoş değildirler. Allah'ın cennet, cehennemini, azabını, cezasını gördükleri zaman sarhoş gibi olmuşlardır. İnsan bu dünyada ölmeden önce kendi kendine çeki düzen vermelidir. Ve kıyamet günü bazı kimseler bazı kimseleri suçlayacaklardır. Yani bazı kimseleri Allah'a şikayet edeceklerdir. Allah'ım kötü yola düşmeme sebep olan, içki içmeme sebep olan, zina yapmama sebep olan, dinsiz kalmama sebep olan, ahlaksız olmama sebep olan bu insandır ya Rabbi diyerek o insanı Allah'a şikayet edecektir. Ama bu şikayeti kendisini kurtaramayacaktır. Çünkü insanoğluna akıl verilmiştir. Güç kuvvet verilmiştir, idrak verilmiştir. O aklı kendisi kullanması lazımdır.
Ve bu dünyada birbirlerini arkadaş edinen, dost edinen kimseler de birbirlerinden nefret edeceklerdir. Birbirlerine lanet okuyacaklardır. Birbirlerini kötüleyeceklerdir. Birbirlerine düşman kesileceklerdir. El-ahillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'din adûn illel muttakîn. Birbirlerini dost edinen, arkadaş edinen kimseler kıyamet günü birbirlerinin düşmanı olacaklardır. Birbirlerini suçlayacaklardır. Birbirlerini lanetleyeceklerdir. Sen sebep oldun, sen benim dinden uzaklaşmama vesile oldun diyerek birbirlerini suçlayacaklardır. İllel muttakin, muttaki olan kimseler hariç, takva sahibi olan kimseler hariç, onlar nasıl ki bu dünyada birbirlerini severken, birbirleriyle Allah rızası için buluşup görüşürken, ahirette de o arkadaşlıkları devam edecektir. İnsana ahirette imanından başka, namazından başka, orucundan başka, Kur'an-ı Kerim'den başka, hac ibadetinden başka, cihad ibadetinden başka hiçbir şey fayda veremez arkadaşlar. Peygamberler bile peygamber oldukları halde nefislerinin derdine düşeceklerdir. Kendi kendilerini kurtarmak için nefsi nefsi diyeceklerdir. Tabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hariç. İşte böyle bir ortamda bazı kimseleri de göreceksiniz ki yüzleri bambayaz, yüzleri nurlu yüz, elbiseleri de nurludur. Ve nur, nurdan minberler üzerindedirler. Peygamberler bunların bu durumlarına gıpta edeceklerdir. Çünkü Allah'a yakın olan kimselerdirler. Bunlar dünyada iken birbirlerini Allah rızası için seven kimseler. Allah için birbirlerini ziyaret eden kişiler. Allah için bir araya gelen kişiler. Allah rızası için birbirlerine nasihat eden, öğüt veren insanlardır. İnsan bu dünyadan ayrılmadan önce ahiretini iyi bir şekilde düşünmelidir. Yarın öleceksin. Yarın bu dünyadan ayrılacaksın. Annene babana haber vermeden, hanımına, çocuklarına, kızlarına haber vermeden, onlardan, onlarla vedalaşmadan ayrılıp gideceksin.
Yarın güzelliğini, özelliğini kaybedeceksin, çökeceksin. Duyma özelliğini, işitme özelliğini kaybedeceksin. Yanında hiçbir kimseyi bulamayacaksın. Bir an önce insan toparlanmalıdır ve kendi kendine çeki düzen vermelidir. El-keyyisu men dâne nefsehu ve amile limâ ba'del mevt. Akıllı olan insan ölmeden önce ahiret için yapılması gerekeni yapar. Nefsini haramlardan, günahlardan arındırır. Nefsini Allah'ın ve peygamberin istediği bir şekilde yetiştirir ve yönlendirir. El-mücahidu men cahede nefse. Gerçek mücahit, kahraman, gerçek olan, yiğit olan kişi, nefsine hakim olan, nefsini Allah'ın ve peygamberin istediği bir şekilde yönlendiren kimsedir. Ama gel görelim ki bazı kimseleri şeytan yönlendiriyor veya nefisleri yönlendiriyor veya şehvetleri yönlendiriyor veya başka kimseler yönlendiriyor. Bizi İslam yönlendirmelidir. Kur'an yönlendirmelidir. Allah'ın dini olan İslam hayatımıza hakim olmalıdır. Allah'ın dini olan İslam dünyamızı tanzim etmelidir. Evet, yarın ölüm meleğiyle karşılaşacağız. Geldiği zaman da fark edeceksin, göreceksin onu. Ve pişman olacaksın. Biraz daha yaşasam, biraz daha bu dünyada kalıp da ibadet etsem diyeceksin. Ama artık nedir, fırsat vermez. Bu dünyaya kalma, bu dünyada kalmana izin vermez. Erkek isen ölüm meleğine karşı gel. Erkek isen canını ona teslim etme. Ölümden kurtuluş yoktur. Ölüm vardır, ölüm. Kullu nefsin zâikatul mevt. İstisnasız olarak canlı olan bütün yaratıklar ölüme mahkumdurlar. Bütün insanlar ölecektir. Bütün hayvanlar ölecektir. Bütün şeytanlar ve cinler ölecektir. Ve bütün melekler de ölecektir. Ve son olarak da ölüm meleği ölecektir. Ahirette de biliyorsunuz ki nedir? Ölüm yoktur. Ölüm bu dünyaya mahsustur. Cennetlikler cennete, cehennemlikler de cehenneme girdikten sonra ölüm cennet ile cehennem arasında getirilip orada kesilecektir, yok edilecektir. Cennetliklere denilecektir ki artık siz devamlı sürekli cennette kalacaksınız. O birilerine de siz de devamlı ve sürekli olarak cehennemde kalacaksınız.
Kullu nefsin zâikatul mevt. Ölümün çarası, ölümün ilacı, ölümün devası yoktur. Ölümden birileri kurtulmuş olsaydı peygamberler kurtulurdu. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyada kalırdı. Peygamberimizden önceki peygamberler bu dünyada yaşarlardı. Onlar da bu dünyadan ayrılıp gittiler. Bir gün sen de ben de ayrılıp gideceğiz bu dünyadan. Ölümden kaçamazsınız, kurtulamazsınız. Dağların başında da olsanız, yerin dibinde de olsanız, suyun altında da olsanız, vadilerin içinde de olsanız, mağaraların içinde de yaşasanız, ölüm veya ecel arayıp bulacaktır sizi. Eynema tekunu yudrikkumul mevt velev kuntum fi burucin muşeyyede. Evet, zenginler de ölecek. O ilahlık taslayan kimseler de ölecektir. İslam'a savaş açan, ateş açan kimseler de ölecektir. Nerede o firavunlar? Nerede Nemrutlar? Nerede Ebu Cehiller? Nerede tağutlar? Hepsi ölüp gitmişlerdir. Ve bir gün önce hemen toparlanmamız, Allah'a dönmemiz gerekiyor. Devamlı Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem ölümü hatırlamamızı istiyor. Ölümü hatırlamamızı istiyor. Kabirleri ziyaret etmemizi istiyor. Dünyaya kendimizi kaptırmamak için, dünyanın kölesi olmamak için, şehvetin esiri olmamak için, ahireti hatırlamak için, günahlardan uzaklaşmak için, daha fazla Allah'ın dini olan İslam'a sımsıkı sarılmamız için ölümü hatırlamamızı, kabirleri ziyaret etmemizi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere tavsiye ediyor.